Siyaseten çok başlangıçta daha koordinatör bir e, liderlik gibi görünüyor. Giderek daha fazla lider e, gibi davranmaya e, başladınız. Bu bence olumlu bir şey. E, peki size yöneltilen en önemli eleştiriden biri şu. Diyorlar ki masaya yumruğunu vurmuyor, bağırmıyor, çağırmıyor, çok sakin, çok şey. E, bu da seçmeni etkileyen bir şey değil diyorlar. Hmm. Bu bilerek yaptığınız bir tercih mi yoksa bir karakter meselesi mi?
Ee, şimdi benim e, tiyatro sanatına çok büyük saygım var ama siyasetin sahici olmasına çok önemsiyorum.
E, ben böyle biriyim diyorsunuz.
Yani ben, ben doğal bir şekilde ne inanıyorsam, ne hissediyorsam onu konuşuyorum, onu paylaşıyorum.
Ama konuşuyorum. Bağırıp çağırmam.
Ha bazen yani sinirlendiğim, kızdığım zamanlar çok az olur. Yani sivil hayatta da öyle.
Evet. Evet öyle biliyorum.
Ama e, bazen e, bazen oluyor insanlık hali. Bazen gerçekten hani kızdığım zamanlarda oluyor.
Ama genel olarak sakinim ve bu sükuneti siyasete de, de tersini yapamam, oynayamam.
O, o kı, evet. Evet. Yani ama sonuç itibariyle baktığımızda da vatandaşlarımızın bu e, kavga gürültü ortamından, bu siyasetin gerginliğinden, hamasetten, ötekileştirmeden, kutuplaştırmadan da önemli ölçüde e, sıkıldığını, yıldığını da görüyoruz. Yani kavga ortamını vatandaşlarımız artık istemiyor. Ama şu da var ki vatandaşlarımız da kararlı bir duruş görmek istiyor.
İstemiyorum.
Yani oy vereceği, destekleyeceği partideki insanlardan, o partinin genel başkanından kararlı bir duruş bekliyor. Bu da vatandaşlarımızın en önemli hakkı. Ha bu kararlı duruş masaya yumruğu vurarak mı olur, bağırarak mı olur? Yoksa sakin ama ikna edici bir üslupla mı olur? Onu biraz da zaman gösterecek.
Zaman geçecek.
İşin doğal akışı, ben sadece işin doğal akışına bırakmış durumdayım.
Ali Bey çok teşekkür ediyorum.
Yani bu konuyla ilgili böyle bir hani strateji, şöyle davranalım, böyle, böyle bir şey yok.
Şöyle davranayım yok. Böyle bir şey yok.
Doğalı neyse öyle akıyor bizim çalışmamız.
Ben, ben böyleyim diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Ee, <laughs> olduğunuz gibi olma gelir. Ben de böyleyim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tam ters durumdayız aslında.